Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evet, yarışmaya katılan haritalara oy vereceğiz. Yani Brawl Stars değişik challenge'lar e, oradan geliyor. Bir anket attım. En çok e, oy alan Brawl Stars değişik challenge'lar oldu ve bugün güzel bir challenge'ımız geliyor. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranda Brawl Talk e, sezon beşin karakteri geliyor. E, şapkası falan karakterin mora benziyor. beşinci sezon Star Savaşçıları gerçekten e, Brawl Talk gidip izleyebilirsiniz hemen. E, bu arada şu an kendi hesabımdayım. on üç bin kupalık hesabımdayım. Yani üç dört tane hesabım olduğu için. E, ve arkadaşlar artık e, bende şöyle kostümleri vermeye başladı. Saf, gümüş, Frank'i falan vermeye başladı. Daha önce vermiyordu. Artık vermeye başladı. Bilmiyorum neden veriyor. Bugün dediğim gibi yarışmaya katılan haritalara oy vereceğiz. Ama hangi karakterle, hangi savaşçımızla, hangi kostümlü savaşçımızla vereceğiz onu kararlayacağız, kararlaştıracağız biraz sonra. Bu arada e, bakalım Brawl Pass'imizde neler var. Yakında çok güzel bir cezalı kutu açılımı videosu ya da normal Brawl Pass kutu açılımı, Brawl Pass kutu açılımı gelmesini istiyorsanız e, aşağıdaki yorumlara hemen yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars'ta kaç kupasınız hemen yorumlara yazın, onu da çok merak ediyorum kaç kupa olduğunuzu. Bu arada hemen arkadaşlar şeyi göstereyim. Sahip olduğum I D'yi göstereyim. Arkadaşlık isteği atarsanız kabul ederim. Hiç sıkıntı yok. Yani direkt kabul ederim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videoma like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Artık karakterlerimizi belirleyelim. Karakterimi belirleyeyim. Ee, bu seride iki üç tane yok. Bu dördüncü olacak galiba. Evet, bu dördüncü bölümümüz. Diğer üç, e, üçüncü bölüme kadar yukarı kartlara koyuyorum onları. bir iki üç bölümü de yukarı koydum. Şu sağ köşeden kartlardan izleyebilirsiniz. Şimdi hangi? Evet, Lu'da kostüm yok. Kostümlü olan bir karakterimi seçeceğim. Siz biliyorsunuz şu an ama ben bilmiyorum. Ee, şöyle bir Nani, Bibi. Bunlarda kostüm yok. D J Frank ile yapmıştık daha önce. İnşaatçı Jackie ile yapabiliriz. Daryl'la kostüm yok. Rico, Rico. Evet, Rico ile yapabiliriz aslında. Rico Chat, Rico Chat, Rico Chat. El Rudo Primo da olabilir. El Rudo Primo'lu hiç yapmadım çünkü. Ee, bu da Bellboy Mike'da da yaptık. Evet, Retro Brock ile yapabiliriz arkadaşlar. Retro Brock gerçekten çok güzel bir kostüm. Evet, Retro Brock ile yapıyorum. Çok güzel. Retro Brock. Tamam, Retro Brock ile yarışmaya katılan haritalara oy vereceğiz. Öncelikle bakalım yarışmaya katılan haritalarımız bunlar. Evet. Arkadaşlar yarışmaya katılan haritalarımızda bu sefer savaş topu var gördüğünüz gibi. Savaş topunu yani yapacak bir şey yok, savaş topu e, haritamızda oynayacağız Brock ile. Hemen girelim hızlıca. Evet, bakalım yarışmaya katılan haritalara oy vereceğiz. E, Retro Brock ile. Öncelikle haritamız gerçekten, çünkü kale falan hiç güzel yerde değil. Kalenin önünde bir sürü şey koymuşlar. Çok çok kötü olmuş arkadaşlar bu. Yani ve bir sürü kutu var. Yani haritamız bence kötü. Çünkü gol de atamıyoruz galiba.
Yok, atabiliyormuşuk. Nazlı gol attı. Yani gerçekten çok değişik olmuş. Şöyle özel gücümü kullanayım. Yani hiç de hoş olmamış harita. Gerçekten. Bayağı yani ben hiç beğenmedim. Gerçekten çok kötü bir harita. Eğer siz bu haritayı beğendiyseniz aşağı yorumlara yazın. Yani bu harita hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Hemen onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ben beğenmedim. O yüzden e, dislike'a basıyorum. Siz aşağıdan videoma like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Evet, bakalım ikinci haritamıza. Arkadaşlar bu ikinci haritamız, toplamda beş tane haritaya bakacağız. Dur, yanımdakini hemen öldürmem lazım. Bu biraz güzel haritaya benziyor. Evet, Byron gidip gol at ya lütfen. Byron, Byron hadi. Yok, öldüm öldüm öldüm. Öldüm abi, öldüm. Olsun, gol attılar. Haritamız arkadaşlar e, şöyle bir harita. Doğduğumuzda herkesin yanında bir kişi var. Ve bu kişi bu tarafa geçemiyor galiba. Evet. Yani ben bu abi niye böyle haritalar yapıyorsunuz ki? Güzel bir harita yapın. Biz de oynayalım orada güzel bir şekilde yani. Doğru değil mi şimdi? Sen öldün. Benim yanımda doğmasınlar ya lütfen. Şöyle. Yok abi, harita gerçekten yani bu harita da hiç güzel değil. Hiç güzel haritalar yapmıyorlar artık ya. Eskiden üçüncü bölümdeki mesela Bellboy Mike ile çok güzel bir e, harita yapmıştık ve ha yok harita yapmamıştık, daha doğrusu haritalara bakmıştık ve aralarından dört tane haritaya baktık toplamda. üçü çok güzeldi arkadaşlar. Süper bir haritaydı yani. Şimdi o kadar güzel haritalar yapmıyorlar. Mesela bu da hiç güzel değil yani. Evet. Evet arkadaşlar, bu haritamızda e, ben beğenmedim. Siz bu harita hakkında ne düşünüyorsunuz? Haritanın e, oluşturan kişi Sosyajup. Adı da Ben Fero. E, beğenmedik. Beğenmemeye basıyoruz yani. Dislike'a. Üçüncü haritamız. Evet arkadaşlar, üçüncü haritamız biraz güzele benziyor. En azından e, gerçekten normal bir haritaya benziyor. E, normal bir şekilde hepsi dizyanlı bir şekilde yani eşit eşit koyulmuş. İki tarafta da aynı şeyler var. Bu harita güzel abi ya, gerçekten. Güzel güzel. Ama gol yedik. Gol yedik, gol yedik, gol yedik. O yemedik yemedik, güzel. Bu arada arkadaşlar hala video like atmadıysanız lütfen aşağıdan videoma like atın. Ve yorumlara kaç kupasınız onu yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Bu harita hakkında arkadaşlar neler düşünüyorsunuz? Onu da yorumlara yazın. Biraz sonra ismini söyleyeceğim haritanın. E, haritanın ismini yazarsınız ve iki nokta üst üste koyup e, ne düşündüğünüzü açıklarsınız. Biraz boş yapmış olabilirim bu arada. Haritamız gerçekten yani güzel ya. Baya baya iyi yani. Şuraları kırayım azıcık ya.
Sen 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 hiçbirini de tutturamadım ya, yazıklar olsun. Güzel harita ya. Evet arkadaşlar, haritamız e, gerçekten güzel bir harita. Ve bu haritayı büyük ihtimalle e, beğenmeye basacağım. Yani güzel harita olduğu için büyük ihtimalle like vereceğim. Şöyle özel gücümü atayım şuraya. Hepsi öldü onların. Hepsi öldü. Hiçbiri de ölmedi ha. Mortis gittin. Mortis ya Allah'ım. Olsun, bizimkiler gol attı. bir bir oldu. Arkadaşlar ikinci golü de attık ve kazandık. Yıldız oyuncu ben oldum. Ee, o, arkadaşlar haritanın ismi Deep Run. Oluşturan Antu. Ee, ve like veriyoruz. Güzel. Haritayı beğendik. Süper. Süper bir harita. Şimdi dördüncü haritamıza geçelim. Arkadaşlar dördüncü haritamız böyle sade bir harita. Çok abartmamışlar. Her yerde aynı şey mi var ona bir bakayım. Çünkü farklı farklı olursa iki tarafta da olmaz. Evet evet her yerde aynı. Bu arada karşıda da Leon var, feci. Evet kestim yalnız onu. Onu ben kestim. Çok sade harita. Yani böyle çok bir şey koymamış, uğraşmamış diyelim biz ona, daha doğrusu uğraşmamış. Yani bir birazcık emek var tabii, çok az bir emek var. Ama o olsun, en azından kötü bir harita değil. Güzel ya. Sonda kararımızı veririz. Arkadaşlar bu haritada kaybettik ama olsun. Ee, evet haritanın adı arkadaşlar e, Brawl yok. Evet evet. Oluşturan Deniz, haritanın adı da Brawl Bell. Şöyle e, evet'e bastım. Güzel. Güzel. Güzel güzel. Böyle e, dördüncü haritamız da buydu. Sonuncu haritamıza geçelim. Evet arkadaşlar son haritamıza artık geçelim ya. Evet son haritamıza geçelim. Evet arkadaşlar son haritamız ya gerçekten kötü abi ya, kötü. Yok abi yok. Son haritamızda çöp çöp çöp. Arkadaşlar son haritamızda hemen şuraya e, kıracağım ve buraya geçeceğim. Evet kırdım. Çok güzel kırdım. Onların şu an kalesini kırdım. Eğer gol atabilirsem haritayı evet derim. Evet gol atabileceğim galiba. Attım arkadaşlar. Yenilmez gol attı gördüğünüz gibi. Yani bu haritada bile gol attım. O kadar profesyonelim yani düşünün. <laughs> Şaka yapıyorum şaka. Sizin kadar profesyonel değilim. Yalnız Edgar'da feci bize attı yalnız gol ha. Bak bu olmadı hiç. Kestim onu. Çektim topu ve gol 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 gol. Evet arkadaşlar haritanın adı bir yan çizgi bir yan çizgi bir ve bir yan çizgi bir yan çizgi bir oluşturan Kona gibi bir isim. Haritayı beğeniyoruz çünkü demiştim gol atarsam beğeneceğim diye. Evet arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Yukarı kartlara efsane videoları bırakıyorum. Onları kesinlikle izlemeniz lazım çünkü bu seriden onlar da. Görüşmek üzere, hepinizi çok seviyorum. Bay bay.